Köle ocağını, kırbacı aslında terk etmediler. Yüreklerinde, zihinlerinde kırbaçla yaşamak iyidir. Kırbacın altında kalmak iyidir. Çünkü onların önünde onları engelleyen şey ölümdü. Canlarını korumaya çalıştıkları şey yaşamlarıydı ve ölüm onlara ne zaman saldırdığında onlar feryat etmeye başladılar. Onlara dedi ki Tanrı, tutmaya çalıştığın şeyi ben tutuyorum. Korumaya çalıştığın şeyi ben koruyorum. Yalnız bana güven. Şimdi seni esaretten çıkartacağımı izle. Onlar için son andı. Düşünsenize, ileride deniz, arkalarında Firavun. Yani ölüm onları öyle bir sıkıştırdı ki kendilerinde hiçbir şey, hiçbir umut kalmadı. Burada ne başlıyor? Ya Tanrı'ya güvenirsin ya da ölürsün. Ya Tanrı'ya itaat edersin ya da korumaya çalıştığın şey yok olacak. Tutmaya çalıştığın şey yok olacak. Paran, evin, konforun, zenginliğin, aradığın huzur, Tanrı'ya güvenmediğinde o tuttuğun şeylerin hepsi yok olacağının bir resmini gösterdi. Ve halkı ne yaptı? Mısır'dan, o esaretten Tanrı yaşamla çıkarttı. Orada ölüm için bütün şartlar hazırdı kardeşler. Yaşam için akıllarında hiçbir umut yoktu. Orada yaşam üretecek hiçbir fikirleri yoktu. Çünkü arkada Firavun, önde Kızıldeniz. Öleceksin. Yalnız bir şekilde çıkarsın. Tanrı'ya itaat edersen. Tanrı'ya güvenirsen, çölü geçmeden vaat edilmiş toprağa girdiğinizde yok olursunuz.